Ne oldu tatlım?
Annem ölmedi. Yaşıyor.
Yapma bebeğim öyle ne olur.
Ya nesini anlamıyorsunuz? Annem ölmedi diyorum. Hayatta.
Bahar yapma.
Beyefendi bir dakika. Tamam geç, bir şey yok.
Bahar.
Annem yaşıyor Aziz abi.
Ne diyorsun Bahar? Bir şey mi duydun? Bir haber mi aldın?
Sana sadece tek bir sorum var.
Anlamadım.
Annem en çok neyden korkar?
Annen uçmaktan...
Uçmaktan. Uçmaktan korkar çünkü onun da benim gibi yükseklik korkusu var. Peki annem uçağa binmeden önce ne yapardı Ahmet?
Seni arardı.
Kesinlikle. Çünkü ben onu rahatlatırdım. Uçağa binmeden önce muhakkak beni arardı, biz konuşurduk. Ama bu kez aramadı. Annem yüzlerce kez uçağa bindi ama ilk defa kızını aramadı. İlk defa.
Evet, kesinlikle arardı o. Yani hep arar.
Evet, evet işte. Çünkü annem o uçağa hiç binmedi. Annem yaşıyor.
Engin, hemen havaalanı güvenlik kayıtlarını istetin. Şehnaz uçağa hiç binmemiş olabilir. Hadi.
Binmedi, binmedi.
Bahar'cığım, annenin o uçakta ne işi vardı biliyor musun?
Canım. Ya ne oluyor? Annem yaşıyor diyor. Başka da bir şey demiyor.
Nerede kaldı bu görüntüler? Hah, geliyor. Gel, gel aç hemen.
Hazır mı? Hazır.
Bak şimdi göreceksiniz. Annem gelmeyecek. Binmeyecek hiç uçağa. Hadi anneciğim ne olur. Ne olur gelme, ne olur, ne olur, ne olur. Annemi almadan kalkacak uçak bak. Bak göreceksiniz şimdi. Hadi git. Hadi git. Gelme anneciğim. Ay. Oh, hayır. Binmeyecek ki. Binmeyecek. Çünkü benimle konuşmadan gitmezdi. Yani gitmeyecek şimdi bak. Vazgeçecek şimdi. Bak işte, bak. Gitmeyecek, vazgeçecek dedim size. Gitme anneciğim ne olur, ne olur gitme. Gitme, gitme, gitme. Gitme. Beni aramadın ki ama. Sen çok korkardın uçmaktan. Benimle konuşmadan uçmazdın ki. Gitmezdin.
Kalabalık üstüme üstüme geliyordu. İyi ki kaçırdın bizi.
Bu senin.
Ne bu?
Aç. Bugün gerçekleştirdiğin hayali yıllar önce bana anlatmıştın. Bu iş çok vaktimi alacak, sana yeterince vakit ayıramayacağım deyip iznimi almıştın, hatırlıyor musun? Hangi anne yapar böyle bir şeyi?
Ne bu?
Düğmesine bas. Şurada.
Heh, buldum.
Şehnaz, başarılarınla gurur duyuyoruz kızım. Hep yanındayız.
Bu annemin sesi. Nasıl yaptın?
Bulduğum ses kayıtlarından birleştirdim. Çünkü yaşasaydı en az benim kadar gurur duyardı seninle. Hey. Ağlamak yok. Gözyaşı yok. Tamam mı Şehnaz Yüksel? Hele bugün asla yok.
Teşekkür ederim. Peki. O zaman sıra bende. Seninki kadar anlamlı ve güzel değil ama iyi ki doğurmuşum seni. İyi ki benim kızım olmuşsun. Çok güzel bir yaşın olsun. Teşekkür ederim.
Aa, şşt, aa. Anneciğim bir kez ne olur.
Hayır efendim, yok öyle bir şey. Kuralı unutma. Hediye
Gününde açılır. Bravo.
Keşke yanında olabilseydim.
Sen zaten bizim hep yanımızdasın.
Hiçbir şey yememişsin bebeğim. Sana üzülme diyemem. Üzüleceksin. Ağlama da diyemem, ağlayacaksın da. Ama ben hep yanında olacağım. Beraber atlatacağız bunu.
Çok canım acıyor Ahmet.
Pes etmeyeceksin. Etmeyeceğiz. Artık yerine getirmek zorunda olduğun çok daha önemli bir şey var. Annenin sana bıraktığı o büyük mirasa sahip çıkacaksın. Sen de Şehnaz gibi mükemmel sevgi dolu bir anne olacaksın çocuğumuz için. Beraber yapacağız.